Bakın bunlar da benim sitemin kedileri arkadaşlar. Tamam kızım. Kızma. Hala tıslıyor bana. Hala tükürüyor. <laughs> Yapma. Gel. Biri gitti. Bu hala burada. Gel. Gel kızım gel. Buraya gel buraya. Uzaklaşalım, diğer yavru gitmesin. Yemeklerini burada yesinler. Bakın şimdi yavrularını çağırır. Bana kızıyor hala. <laughs> Gel. Gel. Hadi gel. Çağır yavrularını. Diğeri de orada. Tamam. Tamam kızım tamam. Gel. Yavrularının yanına gelsin arkadaşlar. Orada yiyemezler. Hepsi korkarlar. Burada yavaş yavaş yesinler. Bakın iki yavruyu da görün arkadaşlar. Kızım tamam tamam. İkisi de oranın altında. Biz uzaklaşalım, daha sonra alırız tabağı. Bakın arkadaşlar, bu anne kedimizin dişi kırık. Bir dişi yok. Önde uzun dişleri var ya. Gel pis pis pis, korkma gel. Bir dişi olmadığı için sürekli bu şekilde beslememiz gerekiyor. Çok sert yiyecekleri yiyemiyor. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Onu ayrı tabakta verelim. Bir tane daha kedimiz olacaktı burada. Ona bir bakalım. Burada. Gel. Diğer içerideki kediler de gelir burada yer. Şu tabağı biraz daha içeriye çekelim. Daha sonra gelir burada toplarım bunları. Burada yavaş yavaş yesinler. Bunu hatırlarsınız. Arada sürekli bana pati atıyordu. Yavrularına yaklaştırmıyordu.
Eski videolarda var. Burada yesinler yavaş yavaş. Arkadaşlar bunu hatırladınız mı? Bu yaramazım. Hani bir kediye yemek yedirmemişti. Sürekli hoplayıp zıplıyordu. Kendisi de yemiyordu, yem yedirmiyordu da. Tabaktaki yemeği gömmeye çalışıyordu. Gel. Pis, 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 pis. <laughs> Tamam. Gel. Bu hep böyle. Sürekli hareketli. Yanıma gel. Gel. Buraya buraya. Gel kucağıma gel gel. Bu sefer gömecek mi acaba yemeği merak ediyorum. Gel. Gel. <laughs> Gel acıkmış gel. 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 Tamam, bu sefer gömmedi arkadaşlar. Daha önce hatırlıyorsunuz etrafında oynayıp zıplayıp gömüyordu yemeği. Bu sefer gömmedi. Etraftan sesler gelince panik yapıyor. Diğer kedileri göremedim, bir bakalım. Pis, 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 pis. Bakın şu yuvaların içinde uyuyor. Şurada küçük yuvaları görüyor musunuz? Onların içinde. Suyu da orada. Çevrede başka kedi görünmüyor. Hayır arkadaşlar, başka kedi yok. Diğerleri gelmedi. Hava biraz serin olduğu için bir yerlerde uyuyorlardır. Yuvalarında yok. Bakın yuvalarında yoklar.
Diğeri de geliyor. Gel. Gel oğlum gel. Sen yaşlandın gel. O tabağa gitme. Bekle. Bekle. Gel. Al bu senin ha. Gel. Gel otur. O da orada yesin. Bu çok yaşlandı. Kaç yaşında tam olarak bilmiyorum. Gel. Karnı doydu, oyun bitti. Gel. Kalanı göm göm. Üstünü kapat. Yok, yiyecekmiş hadi. Şöyle bakın arkadaşlar. Yesinler, tabaklarını alırım. Diğerini de muhtemelen bu erkek kedimiz yer. O hepsini bitiremez.